Sahte zeytinyağlarıyla halk sağlığını tehlikeye atacaklardı. Market sahibinin verdikleri numuneyi kontrole göndermesi olası tehlikeyi engelledi. Aydın'dan Nevşehir'e gittiği öğrenilen iki kişi Zeynep Gökşen'in marketine gitti. Sahte zeytinyağı satmaya çalıştı. Gökşen işkillendi. Numune olarak bırakılan zeytinyağı için İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü aradı. Yapılan testler zeytinyağının sahte olduğunu ortaya koydu ve devreye polis girdi. İş yerine çağrılan şüpheli polis tarafından yakalandı. Aracında yapılan aramada 5370 litre sahte zeytinyağı bulundu. Gözaltına alınan kişi adliyeye sevk edilerek tutuklandı. Daha önce de aynı suçtan hakkında dava açıldığı öğrenildi. Beraberindeki kişiyi ise arama çalışmaları sürüyor.
Tüketicimiz muhakkak coğrafi işaretli ürünleri tercih etsin. Coğrafi işaretli bu ürünler güvenli ürünlerdir.
Yetkililerse sahte zeytinyağı almamak için tüketiciye düşen görevleri sıraladı.
Zeytinyağı alırken tadarak almak ve bununla ilgili, yani zeytinyağını tatmakla ilgili küçük de olsa bir bilgi sahibi olmak çok önemlidir. Tüketicimiz muhakkak bilindik yerlerden satın alma yapmalı, adresleri belli olan, karşılarında muhatap buldukları markalaşmış yerlerin ürünlerini tercih etmelidirler.